Evet arkadaşlar, şimdi L parkı göstereceğim. Sağ sinyalimi verdim. L park yapacağım yere doğru gidiyorum. Sağ aynada gördüğünüz gibi lastik sağ beyaz çizgiye yakın bir şekilde öne doğru gidiyorum. Burada bu büyük tabelalı demiri omuz hizamıza aldığımızda duruyoruz. Bunun da formülü arkadaşlar sağ arka dikiz, şey sağ dikiz aynamda sağ arka lastikle köşenin denk gelmesi olacak. Burayı ayarladıktan sonra vitesi geri alıyorum. Sağa gireceğim için direksiyonumu tamamen sağa çeviriyorum. Şimdi gözüm benim aynamda, küçük aynada arkadaşlar, sol aynada. Orada soldaki yerdeki karelerdeki dubaları sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü dubayı gördüğümde durdum. Direksiyonumu düzeltiyorum. bir, iki. Tekrar sağda iki metre yaklaşık geri geliyorum. Birinci gülü gördüm. İkinci gülde durdum. Şimdi vitesimi bire alıyorum arkadaşlar. Sağ sinyal. Geldiğim kadar düz gideceğim. Birinci güle kadar düz gidiyorum. Şimdi omuz hizamı aldım. Yavaşça çeviriyorum. Dubaya yaklaştığımı hissettiğimde tamamen çeviriyorum. Düzeltip tekrar sola sinyal veriyorum. Sol müsait olduğunda sol şeritten devam ediyorum. Bu